Hepinize merhaba by Mut takipçileri. Bugün sizlere eğitim amaçlı bir video çekeceğim. Oyun videoları nasıl çekilir, neler gerekir, özellikleri nelerdir, nelere sahip olmamız gerekir, ne gibi bir şeyler lazım. Bunlarla ilgili bilgileri size sunacağım. Öncelikle biliyorsunuz ki oyun videosu çekenler benim bizim gibi insanların sayısı her gün artıyor. Her gün çeşitli çeşitli oyun oynamak isteyen arkadaşlar aramıza katılıyor ki bunlar ben de bunlardan biriyim ama benim oyun tecrübem çok çok uzun yıllara dayanıyor. Sadece ekranlarda yeniyim. Öncelikle şunu söyleyeyim, her şey çok güzel olsun istiyorsanız biraz sabır, cidden biraz sabır ve biraz da parayı kıymamız lazım. Güzel bir kamera, güzel bir mikrofon, ses sistemi, kulaklık, bilgisayarımızın sisteminin çok güzel olması gerekiyor. Ee, ondan sonra konuşmamıza dikkat etmeliyiz. Oyunu anlatırken gülmelerimize dikkat etmeliyiz. Ve bunun yanında birçok bilgisayar donanıma, yani pardon yazılıma ihtiyacımız var. Videoyu çekmek, editlemek, video boyutu büyükse onu hiç pikselini bozmadan küçültüp küçültmek gibi. Bunları anlattıktan sonra bunlar işin teferruat kısmı. Siz şimdi zannediyorsunuz ki çok ciddi bir konuşma olacak bu. Evet, çok ciddi bir konuşma olacak. O zaman <laughs> oyun videomuzu çekelim. Çekeceğimiz oyunu öncelikle elimize alıyoruz. Bu çekeceğimiz oyun PlayStation dört için G T A beş oyunu. Ama içinde, e, G T A dört C D'si mevcut. Öncelikle oyunumuzu, görüntü kalitesi çok önemli olmalı. Pikselliğini bozmamalı. Şu şekilde kutusunu gösteriyorsunuz. Ondan sonra hassasiyetle, yani kastırmadan, çünkü hızlı açarsanız bilgisayarda kasma olabilir. Oyunun C D'sini gösteriyorsunuz. İşte C D hakkında bilgiler veriyorsunuz. Nasıl diyeyim? İsterseniz verirsiniz, bu isteğe bağlı bir şey. İşte Blu-ray yazıyor, PlayStation logosu falan var. Güzel bir yuvarlak bir C D. Yani harbi tam yuvarlak bir C D diyebilirim. Gerçekten güzel yapılmış. İşte oyunun kutu içeriğinden bahsedebiliyoruz. İçinden çıkan şeylerden. E, gördüğünüz gibi oyun videosu çekmek bu kadar kolay. Sadece yani oyun kutusunu kamera gösterip C D'sini de gösterip böyle döndürdüğünüzde herkes oyun videosu çekmiş oluyor. Çok açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Bence evet, oyunda düştü. Yani bu tip şeyler sistemin kaldırmaması gibi durumlarda böyle oyunlardan düşebiliyorsunuz.
Beğenmediniz mi? Ben çok beğendim. Açıkçası çok e, detaylı bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Kaynak olduğunu düşünüyorum. Küfür etmek serbest ama dozunu kaçırmayın. Böyle değişik bir video çekmek istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.